Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Hünkârım, bazı kararların yankısı fetih kadar büyük olur.
Bu dediklerin kulağıma tehdit gibi gelir.
Tahtınızın etrafında esen rüzgarların yönünü bildiririm.
Rüzgar karada ancak toz alır. Unutmayasın.
Atmacaya de.
Bu kuyuya ya İshak'la beraber gireceğiz ya da İshak'ın uzattığı iple çıkacağız.
Gitmezsek kuyu derin, gitsek zindan serin.
Derhal zindana atın. Bu kahpeliğin bedeli ağır olur imparator.
Yalnız çeri değil, Türkmen de hoşnutsuzdur.
Kim ki isyan eder, başını keseceksin.
Yanmaları da yakmaları da bir kıvılcıma bakar.
Demek ki istediğimiz oldu.
Kazan çoktan kaynamaya başlamıştır bile.
Ne edeceğiz? Neymiş Zağnos'un tedbiri? Paşa şehri terk etmeye kalkan tüm Türkmenlerin kellesinin alınmasını salık verdi. Her hata edenin kellesini alsaydı, şimdi senin başın omuzlarında olmaz idi.
Mehmed Fetihler Sultanı sezon finaliyle on Haziran Salı günü T R T bir'de.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.